Herkese yeniden merhabalar. Bugün Ikea'dan yaptığım çeyiz alışverişini inceleyeceğiz. Şöyle bir de bir düğün saçı yaptım. Birazcık abartılı oldu sanırım ama olsun, bugün şöyle bir süslenesim geldi. Bir de farklı bir açıdan çekmek istedim. Şimdi öncelikle poşete sığmayanlardan başlamak istiyorum. Bir de ben bu çeyiz alışverişini tek bir seferde yapmadım. Böyle gidip geldikçe e, aldım aldım biriktirdim ve e, bir video hazırlamak istedim. Şimdi öncelikle bu kavanozlardan bahsetmek istiyorum. Bu kavanozları çay şeker kavanozu olarak kullanmayı düşünüyorum tezgah üzerinde. Yani hayalimde öyle şu anda ama hani mutfağım nasıl olur, hani küçük mü büyük mü ona göre bir ayar çekeceğim artık. Bunların litresi nerede yazıyor bakayım. Korken kapaklı kavanoz diye geçiyor. Litresi nerede yazıyor peki? Ya bunun boyutu bir nokta yetmiş beş olması lazım diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir ama e, yine şuraya bir yere yazarım doğrularını. İki tane bu boyutundan aldım. Yani en büyükten bir küçüğü. Bir de bunun e, böyle ince uzun versiyonu var. O en uzun diye geçiyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. İki tane böyle çay ve şeker için büyük aldım. Bir tane şöyle bir litre olandan aldım. Bunu da tuz kavanozu olarak kullanmayı düşünüyorum. Hepsini böyle e, şuradaki gibi dizeceğim. Bilmiyorum nasıl durur ama. Bu da en küçük boyu diyebilirim. Bir de üçlü böyle minik bir şekilde var ama onlardan değil, tekli satılıyor bu. Bunu da Türk kahvesi kavanozu olarak kullanmayı düşünüyorum. İçinde şöyle lastiği de var hava almaması için. Yani düz ve sade olduğu için ben bunu tercih etmek istedim açıkçası. Hani düz, beyaz, her, her mutfağa uyar diye böyle bir takım oluşturdum. Bunları geçelim. Ee, şu kocaman poşetin içine bakalım. Evet. Yalnız bu poşeti bir devirirsem içinde her şey kırılabilir. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Şimdi şöyle bir havluluk aldım. Ee, ama ben bunu mutfakta kullanmak için değil, tuvalette e, tuvalet kağıtlarını yedeklemek için aldım. Biz şu anda o şekilde kullandığımız için e, kendi evimde de öyle kullanmak istedim. E, çünkü normalde çünkü mutfak için e, farklı tipte bir kağıt havluluk aldım. Bu tarz sevmiyorum. Yani çok kullanışlı gelmiyor çekip kullanmak için falan. Bunları böyle üç tane tuvalet kağıdını hani tuvalete koymak için düşünüp aldım. Bir de siyah olduğu için e, diğer ürün, diğer banyo ürünlerine uyum sağlıyordu. O yüzden aldım. Şunu göstereyim hemen, aradan çıksın. Bayağı bir yer kaplıyor çünkü. Bu şekilde şöyle göstereyim.
yüz adet mum aldım. Minik minik mumlardan. Bir de bunlar için küçük mumluklardan aldım. O da birazdan içinden çıkar. Bunu da şöyle kenara koyayım. Bunu yüzlü aldım çünkü yani sofralarda falan da çok şık olur diye düşündüm. Hem de dekorasyon amaçlı e, güzel olur diye düşündüğüm için yüzlü almak istedim. Daha sonra şu meşhur Ikea'nın baharatlıklarından aldım. Bu arada saçıma hiç alışamadım ya. Bu şekilde dışarı çıkıyorum ama video karşısında tuhaf hissettim kendimi. Bu Ikea'nın zaten meşhur baharatlıkları ama ben bundan takım oluşturmadım. Çünkü daha önceki çeyiz videolarımda gösterdiğim gibi farklı bir baharatlık seti oluşturdum. Daha böyle büyük boylardan. Bunu da böyle günlük sofrada kullanmak için hani tuz, karabiber, pul biber gibi baharatları sofrada kullanmak için aldım. O yüzden bir paket aldım bundan. İçerisi çıfıt çarşısı gibi. Bir tane şu üç yüz altmış beş serisinden, aman sakın devrilme, bir patates eziciyi aldım. Bunu evde de kullanıyoruz ve bayağı bir kaliteli, yani güzel eziyor patatesi. Şunu göstereyim. Bu da gene meşhur e, bükülebilen e, kesme tahtalarından. İkili oluyor bu. Bir gri, bir de böyle yeşil mavi gibi bir şey. Bundan aldım. Bu da böyle günlük olarak kullanmaya ve de hani en azından bir tanesini et ve tavuk için kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü et ve tavuk hani e, bakteri yaydığı için ona özel bir kesme tahtası olursa daha sağlıklı olur diye düşündüm. Şöyle rastgele daldırayım, bakayım ne çıkacak. Tuttum bir tane. Bak, kesin pizza kesici. Evet. Zaten zor değildi tahmin etmesi. Şöyle bir e, pizza kesici aldım. Bu arada şuraya bakarak konuşayım. E, bu hem pizza keserken çok e, kolaylık sağlıyor hem de e, hamur işi yaptığımız zaman e, çok pratik oluyor. Hani mantı falan keserken böyle kare kare. Orada da pratik oluyor. Rastgele daldıracağım bundan sonra, daha hoşuma gitti. Bu da spatula. Şöyle bir spatula aldım. Böyle pankeki falan e, ya da krebi çevirmek için. Bunlar plastik, yani şeyi de çizmez. Tavayı falan da çizmez. O yüzden iyi. Şu ne? Ha, vazo geldi elime. Dur. Onu en son göstereyim. Şöyle bir tahta kaşık aldım. Aslında beş altı tane almıştım ama bir tane de Ikea'dan bulmuşken alayım dedim. Fiyatı zaten uygundu bayağı bir. on üç lira falan olması lazım. Bu arada fiyatlarını söylemiyorum. Hatta ben bunu aldıktan sonra bile değişmiş olabilir. O yüzden fiyatlarını söylemiyorum. Çünkü yani önceden alıp koyduğum ürünler. Yani fiyatlarını hatırlıyorum ama söylesem de bir anlam ifade etmez. O yüzden şunları göstereyim. Bir tane daha vardı.
Şöyle iki tane e, bardak mum aldım. Birini kırmızı aldım. Aslında e, gri alacaktım. Hani aklımdaki salon dizaynı o şekilde çünkü. Ama e, Sercan bunu beğendi. Kokusunu beğendi. Ben dedim ki tam senin istediğin olsun dedim. Bunu aldım. Hem de belki renk katar. Bilmiyorum. Çok da böyle gri gri olsun istemiyorum. Yani şu an bile boğucu gelmeye başladı. O yüzden sürekli fikirlerim değişiyor. Bir diyorum ki şöyle hani böyle grili siyahlı böyle bir salon ya da ev hayal ediyorum. Sonra e, boğucu gel- gelmeye başlıyor. Ya bu arada bu saçım, bu saçla kendimi ciddiye alamıyorum. Çok inanılmaz abartı oldu yani. Neyse. Neyse işte boğucu geliyor birden. Sonra diyorum ki daha böyle ferah böyle bir şeyler yapayım. O da çok sıradan geliyor. Bilmiyorum ne olacak, bakalım, hayırlısı olsun. Neyse işte bir tane e, kırmızı mum, bir tane de bunu da böyle e, makyaj masamda kullanmak için aldım. Küçük, yani bu daha küçük boyutta beyaz bir mum. Bunun kokusu çok yok ama bu bayağı bir kırmızı meyve kokuyor. Şunu artık önüme alayım. Ay. Şöyle e, vazolardan aldım. Bunları yatak odamda kullanmak için aldım. Boyutları minik. Şu şekilde. Bunların içine e, yapay çiçek alıp e, iki tane komodinin üstüne koymayı düşünüyorum. Hatta yanına da şu mumlardan falan koyabilirim. O şekilde hayal ettim nedense. E, yalnız ben bunların içine pamuk çiçek hayal etmiştim. Hatta siparişini de verdim ama hep böyle hani kopuk kopuk geldi. Aslında satıcı hani yenisini gönderebileceğini söyledi ama onları çok böyle uzun ömürlü kullanabileceğimi düşünmedim açıkçası. Çünkü hemen böyle başları kopuyordu. O yüzden de ben onları iade ettim. Ee, bunların içine de yani Eminönü'nden gidip böyle yapay çiçek almayı planlıyorum. Zaten bir tane de yani büyük bir vazo alıp gene Ikea'dan olabilir bilmiyorum. Ee, gene büyük bir vazo alıp yemek masamın ortasına böyle bir yapay çiçek almak istiyorum. Tabii bunlar hep aklımda olan şeyler. Yani gerçekte nasıl durur falan hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum, bakacağız. Sonra şöyle bir bulaşık fırçası aldım. Bundan bir tane daha almıştım farklı versiyonunu. Ee, birini mutfakta, birini de banyoda kullanırım. Hani duşakabini fırçalamak için, temizlemek için falan böyle ee, kullanırım diye bir tane de banyo için aldım. Bu şekilde beyaz.
Sonra şöyle bir rende aldım. Ikea'nın rendesini zaten bilmeyen yoktur. Herkes öve öve bitiremiyor gerçekten. Ben henüz kullanmadım. Evde bunu kullanmıyoruz ama bayağı keskin olduğunu ve kaliteli olduğunu söylüyorlar. O yüzden ben de Ikea'dan aldım. Sonra şu şekilde siyah bir açacak aldım. Aslında böyle tirbüşonlarda açacak da oluyor ama ben tirbüşonumu e, düz aldım, yani açacaksız aldım. O yüzden de ayrıyeten de bir açacak aldım şu şekilde siyah, yani düz. En sıradan açacak diyebilirim, yani şekilsiz şukulsuz. Son iki ürünüm. Ondan sonra da bitiyor. Evet. <laughs> Umarım kırmamışımdır. Şu şekilde yeşil bir soyacak aldım. Bunu soyacak olarak değil, kabağın içini oymak için aldım. Bir de bunun böyle siyah versiyonu var. O, o daha böyle klasik bir soyacak, yani Ikea'nın. Ee, onun şu başı oynadığı için çok rahat edemeyeceğimi düşündüm. Bu da yeni çıkmıştı o dönem. Bundan aldım. Bunun e, şu başı sabit. O yüzden de kabak oyarken e, pratik olacağını düşünüyorum. Zaten eve de aldım. Kullanıyorum, yani denedim. İşe yarıyor bayağı bir. Son olarak da altı tane şöyle minik mumluklardan aldım. Evet, bu da Ikea'dan aldığım son ürünüm. Aslında neyse dur şunları söyleyeyim, ondan sonra göstereyim, ondan sonra konuşayım. Şu şekilde bunlar bayağı bir minik, yani şöyle avucumun içi kadar. Bundan böyle altı tane aldım. Ee, şu şekilde bakın. E, şöyle üçlü bir şekilde iki komodinin üstünde kullanırım diye düşündüm. Şu minik mumlardan da kullanarak veya e, böyle e, yemek masasında kullanabilirim. Akşam yemeklerinde gene şık durabilir. Ya da salon dekorasyonunda kullanabilirim. Gene böyle minik minik mumlar koyarak. Akşamları yakmak falan bence güzel olabilir diye düşündüm. O yüzden altı tane de böyle mumluk aldım. Bunların fiyatı da o dönem çok uygun. Yani tanesi beş liraydı. O yüzden de altı tane almak istedim. Evet, bu şekilde. Bir de gösteremediğim iki üç parça ürünüm var. Çünkü bir tane koli hazırladım. Ee, direkt böyle gidecek şekilde hazırladım yani. O yüzden onu bir daha açmak istemedim. Onda da şey var. E, bu e, renkli renkli paket mandalları oluyor ya, ondan aldım. E, bir tane meşhur böyle ikili çelik çırpıcı seti var. Ondan aldım. E, bir de kırmızı ayakkabı çekiciyi vardı. Aslında onu oraya koymadım ama bulamadım şu anda. O yüzden onu da gösteremiyorum. Ee, kısa, o da yeni çıktı zaten Ikea'da. Ee, bir tane uzun böyle mavi bir ayakkabı çekici almıştım. O fazla uzun geldi bana. O yüzden bir tane şöyle kısa bir ayakkabı çekiciyi aldım. Onun dışında da ha, iki tane de Hani böyle kısa boylu delikli böyle gri metal bir kaşıklık var ya, ondan aldım iki tane. Ondan iki tane almamın sebebi birini e, mutfakta kullanacağım. Böyle tahta kaşıklarımı falan filan koymak için tezgah üstünde. Bir tanesini de konsolun içine e, misafir çatal bıçak takımlarımı koymak için aldım. Biliyorsunuz artık e, çatal bıçak takımları sandıklı bir şekilde gelmiyor. Eskiden öyle geliyormuş ama şimdi bildiğiniz karton kutularda geliyor. Ellerimi çok oynattım. <laughs> O yüzden de e, hani misafir yemek takımlarımı konsola koyacağım için e, yanına da direkt e, o kaşıklığın içine çatal bıçaklarımı da koyarım diye düşünüp iki tane aldım. Evet, videom bu kadardı. Ikea'dan aldığım her şeyi göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki çeyiz videolarında ve vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.